Merhaba Boğa burçları. Ee, sekiz Ağustos'ta gerçekleşecek e, yeni ay ile ilgili sizin burcunuz nasıl etkileniyor? Ee, tam bir açılım yapmaya başladım. O arada video kesildi. Ee, kartları da değiştirmek istemedim. O yüzden tekrar baştan alıyorum. Ee, aynı şekliyle ve şimdi hemen yorumlamaya geçiyorum. Şu anda e, maddi olarak e, gayet güçlü konumda olan, hatta sadece maddi olarak değil, maddi manevi birçok rahatlık, rahatlığa sahip, kendine güvenen, e, gayet güzel, çekici, e, birçok şeye sahip hayatında, e, rahata, huzura e, ermiş bir kadın e, figürü hayatınızda olabilir, kalbinizde olabilir. Onunla ilgili bir fırsat e, size ilahi sistem tarafından sanki sunuluyor ama siz ya işleriniz güçleriniz dolayısıyla işlerinize odaklanmış durumdasınız e, ve parasal konularla ilgileniyorsunuz ya da e, onunla ilgili e, bu e, durumu e, kendi başınıza değerlendirmek yerine e, belki yakınlarınıza, belki arkadaşlarınıza, dostlarınıza ya da e, ne diyeyim, bilen birilerine danışmak e, gibi bir e, durumunuz olabilir. Yani işte mesela ne yapabilirsiniz? İşte, astrolojik haritanıza baktırabilirsiniz, tarot baktırabilirsiniz ve hani birilerine danışarak bu durumla ilgili karar almak, duygusal mevzuyla belki e, ilişkiyle ilgili bir e, karar almak isteyebilirsiniz. E, hayatınızda bazı e, zorlukların olduğu, bazı sonlanmaların, bitişlerin olduğu ama bu zorlu durumun artık bittiğini ve bununla beraber hayatınızda birçok şeyin değiştiğini, değişeceğini e, söyleyen bir e, hava onlusu kartı geldi. Yeni durumlara, de, değişimi kucaklayın ve her şeyin yoluna gireceğine inanın. E, bir bağımlılığınız varsa da bağımlı olduğunuz durumu e, sonlandırın. E, burada mantıklı bir şekilde e, davranın, duygusal davranmayın şeklinde bir kart geldi. Ve e, bununla beraber çocuklara yardımcı olmak, yol göstermek, iyileştirmek konularında başarılı olduğunuza dair ve bu yeteneğinizi çocuklara yardım etmek için kullanmanız gerektiğiyle ilgili bir kart geldi. Ama buradaki kartı ben artık sadece çocuklar için de şey yapmak istemiyorum. Dediğim gibi içinde bulunduğumuz durumda şu anda Türkiye gerçekten zor durumda. otuz dokuz ilde birden yangın var. Dolayısıyla birçok insan e, bu zorlu durumda e, diğer insanlara yardım etmek durumunda. E, bununla ilgili gelmiş olabilir diye de düşünüyorum. Tabii bu kendi çocuklarınız da olabilir.
E, belki şu anda kendi çocuklarınızla ilgilenmeniz gereken bir durum olabilir. E, ya da yakınlarınızın çocukları da olabilir. Örneğin teyzesinizdir, amcasınızdır, dayısınızdır. E, belki o çocuklara da yardımcı olmak, e, onların hayatlarında bir rol oynamak, e, gibi bir durumunuz da olabilir. Ama dediğim gibi şurada ilk gördüğüm şey, e, kendi değerinde, e, öz güven sahibi bir, e, kişiyle olan ilişkiyi değerlendirip değerlendirmemekle ilgili, e, çevrenizdeki insanlara sormak gibi, e, bir şey algıladım. Bunun dışında eğer bu kişi sizseniz de şu anda rahat, e, bir dönem içerisinde olabilirsiniz, maddi manevi. Birçok şeye sahip, e, olduğunuz, olacağınız bir dönem. E, bununla birlikte, e, birçok şeye sahip olmakla birlikte, e, çevrenizde size yapılacak, e, atılacak duygusal manada, ilişkisel manada bir takım adımlar olabilir. E, size yönelen, e, sizinle birlikte olmayı arzu eden insanlar. Ama sizin bu, e, ilişki taleplerine çok, e, gönüllü bakmadığınızı, e, daha önceki, e, yaşamış olduğunuz tecrübelerden dolayı kırgın, e, olabileceğinizi görüyorum. Daha çok böyle işe, paraya yönelmek, odaklanmak, e, ya da, e, işte şu an dediğim gibi belki tatildeyseniz çeşitli organizasyonlara katılmak, bu şekilde değerlendirmek gibi bir durumunuz söz konusu olacak anladığım kadarıyla sekiz Ağustos, e, yeni ayının böyle bir etkisi var. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Boğa burçları, hoşça kalın.